Merhaba beyler, ben Hakan, Oban T R. Half-Life hikayemizin dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yukarıya çıkalım. Yukarıdan her neyle karşılaşacağımı bilmiyorum ama elimden gelenin en iyisini yapacağım arkadaşlar. Her neyse. Helikopter sesi var. Demek ki ordu yukarıda. Dikkatli olmak lazım. Ve bomba atıyorlar uçaktan. Bombardıman da var. Gel bakalım sen de buraya. Hemen buradan çıkalım. Hemen aşağı ineceğim beyler. Hiç oyalanmayacağım. Acele etmek zorundayım bu kısımda. Çünkü çok fazla düşman var. Freeman'a dikkat etmek zorundayım. Of. Orada neler oluyor öyle? Evet. Buradan hızlıca gidiyorum. Yine havalandırmalıyız. Havalandırmayı hiç sevmem. Çünkü headcrab'ler birdenbire karşınıza çıkabiliyor.
Attention, all military personnel, extreme atomic, biological, chemical alert.
Bu adam da burada ölmüş ne yazık ki. Bakacak bir şey yok. Bu odaya daha önceden giremiyorduk. Demek ki buradan giriyormuşuz havalandırmadan. Havalandırmada her zaman kötü şeyler yok tabi. Bazen böyle güzel sürprizlerle. Aha. Bana elektrik atmaya çalıştı. Ve geberdi. Başka da bir şey yok. Uzaylılar da amma dayanıklıymış ya. Adama yarım şarjör sıktım anca öldü.
İlerlemeye devam ediyoruz.
I killed twelve dumbass scientists and not one of them fought back. This sucks.
<laughs> Çok boktanmış. Şimdi iyi izle. Şimdi nasıl? Şimdi nasıl ha? Karşılık. Karşılık vermemişmiş. Evet. İkinizi de hallettim beyler.
Attention. This announcement system now under military command.
Hiçbir bilim adamı onlara karşılık vermemişmiş. <laughs> Şimdi karşılıklarını aldılar pezevenkler. Devam ediyoruz. Of, bu havalandırma insanı parçalara ayrı- ayırabilir. Çok dikkat etmem lazım. Şuradan... Heh. Tam da düşündüğüm gibi indim. Bakalım bu havalandırma bizi nereye çıkaracak? Burası da sanırım çıkmaz sokak beyler. Düşündüğüm gibi.
Interesting. Just look at that.
Evet. İki şarjör. İki tane pompalı şarjörü buldum. Benim için gayet de iyi bir seçim oldu buraya gitmek. Çıkmaz sokak olsa da. Şimdi buradan aşağı inelim. Bakalım neyle karşılaşacağız. Umarım bir daha headcrab çıkmaz. Ödümüzü kopardı ya demin. Devam ediyorum. Burası temiz. Şu havalandırmaya bakalım. İnsan ölüsü var. Bu tarafta. Diğer havalandırmaya da bakacağım. Burada da... Burası da çıkmaz sokak sanırım. Evet, burası da çıkmaz. En iyisi diğer havalandırmaya gitmek.
Well, so much for the government. Their idea of containment is to kill everyone associated with the project. Judging from your hazard suit, I'd say you were part of what went wrong. Isn't that right?
Evet, ters giden deneyin parçası benim.
Now look, if anyone can end this catastrophe, it's the science team in the Lambda complex at the opposite end of the base.
Tamam, oraya nasıl ulaşacağız bana onu söyle.
With the transit system out, I couldn't tell you how to get there. But there's an old decommissioned Rail system somewhere through here, beyond the silo complex.
Of,
If you can make it through the rocket test labs, you might be able to worm your way through the old tunnels to track down whatever's left of the Lambda team.
Tamam, rayı kullanırız o zaman. Tamam, eski tünelin yerini bilmiyorum ama elimden geleni yapacağım.
You can trust them. They can trust all of us. Good luck.
Teşekkürler. Tamam, burası da tamam. Ben en iyisi şu kapıyı açayım. Silo D. Bakalım neyle karşılaşacağız. Tamam, burası temiz. Kıralım şunu. Of! Asit atıyorlar. Al bakalım sana. Aha. Tamamdır. Asit atan canavarımızı öldürdük. Burada gerçekten dikkat etmek lazım. Headcrab'ler olabiliyor. Aha, bir tanesi şurada. Her köşeye dikkat edeceksiniz. Neredesin? Aha. Bazen kutuların içinden de headcrab çıkabiliyor ama burası temiz. Aha, temiz dedim. Hata yapmışım temizlemekle. Hiçbir zaman emin olamazsınız temiz mi değil mi bir yer. Black Mesa'da her yerden düşman çıkabiliyor. Lan. Al bakalım. O el bombası iyi. Aşağıya inelim. Ve buradan devam edelim. Burası bizi raylı sisteme çıkaracak herhalde. Eski raylı sistem bu tarafta. Bayağı bir yerin aşağısına indik. Yaklaşık yerin bir elli metre aşağı. Aha. Bu köpekçikler mi diyeyim? Köpeğe benziyor bu uzaylı canavarlar. Bunları da hallettim. Bayağı dikkatli olmak lazım. Bu canavarlar her yerden çıkıyor.
Sanırım onu ezdim. Parçalara ayırdım. Neyse. Biz yolumuza devam edelim. Oh be. Şunları temizlediğim iyi oldu. Hızlanalım. Lan. Neyse. Burada durdu. Burada ağır radyasyon var. Bayağı bir radyasyon var. Burada bir tane daha canavar var. Bunlara bull squid deniyor. Zıplama oğlum. Zıplamayı çok seviyor. Zıpla oğlum. Zıpla. Tamamdır. İşi bitti. Bull squid'imizi de hallettik. Radyasyonlu suya sakın ha düşmeyin. Çok çabuk ölüyorsunuz. Ona dikkat edin. Tamam, radyasyonlu alandan kurtulduk. Yukarıya çıkalım. Aha, bir tane daha var. Abi bunlar nereden geliyor ya? Her yerden canavar çıkıyor. Bull squid'ler çıkıyor. Aha. Orada da bir tane var. Al bakalım el bombasını. El bombasını ölmedi. Hayret. Al bakalım ikinciyi. Heh, tamam gitti. Yine radyasyonlu bir alandayız. Aha, ikincisi.
Bunlar bayağı dayanıklı. Bull squid bunlar. Hem asit atıyorlar hem size saldırıyorlar. Radyasyondan etkilenmiyorlar sanırım. Radyasyonlu alanda hayatta kalmayı başarıyorlar. Her neyse, bu kadar gevezelik yeter. Lan radyasyona düştük.
Warning. Hazardous radiation levels detected.
İşte benim sakarlığım. Ama önemli değil. Hev giysisi radyasyona karşı dayanıklı. Her neyse.
Power fifty percent.
İlerleyelim.
Power sixty percent.
Al bakalım. Lan ölmedi lan.
Depleted.
Ya mermimi yedin ya. Tamam, bunu da hallettik. Şimdi devam ediyoruz. Tamamdır. Yukarıya çıkıyoruz tekrardan. Aşağı inmiştik. Şimdi tekrardan yukarıya çıkıyoruz. Herhalde bu roket tesisine gidiyoruz. Tren yolunu hallettik. Şimdi roket tesisine gidiyoruz büyük ihtimalle. Birazdan yukarıda olurum. Evet, vardık. Aha. Orada bir şerefsiz gördüm. Şerefsizi hallettik. Bir bu squid daha. Zavallı bilim adamını yiyormuş. Aha. Geliyorlar. Dur orada. Sen de dur. Sen de dur. Sakın ha bağırma. Şu yolu patlatmak istemiyorum. Tamamdır. Mükemmel bir şekilde buraya geldik. Evet arkadaşlar, bölümün daha sonuna geldik. Gelecek bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.